Bismillahirrahmanirrahim. Sefa ile erenler, hoş geldiniz. Dersteyiz. Bugün bu sayfanın 5 defa sesli tekrarı mealleriyle birlikte ödevimiz. Nerede kalmıştık? Havayı okuduk. Halfe, arkasında, ardında. Derrace, derracetün bisiklet. Rasif, kaldırım. Rakibe, bir fiil bu. Rakibe yarkebu, rakibe binmek, yarkebu biniyor. Seccade, seccade, halı, kilim. Serir, yatak, serir, yatak. Serir, yatak. Sekene yeskünü, oturmak, ikamet etmek, yaşamak. Yeskünü yaşıyor. Muzari fiilinde vermiş. Bir fi, bir yerde diyor. Yani harfi cerle birlikte kullanımına binaen böyle kullanılabilir demek istiyor. Sekünül camia, üniversite yurdu, üniversite talebe yurdu gibi. Sehlün, kolay. Sur, duvar, çit. Hani deriz ya kalenin surları gibi. Şehriye cadde, sabır, sabır, sab, zor, salah, namaz, salat yani. Salah şeklinde telaffuz ediliyor. Muhabbetimizi edelim. Bir acayip aşk geldi, ben de bu hal üstüne, gönlümü taht eyledi, oturdu can üstüne. Bizimle dertleşiyor, muhabbet ediyor. Kulak verelim ne diyor? Sen sultansın, ben kulum. Sen sultansın, ben kulum. Meşhur. Bize burada şunu öğüt veriyor galiba. Nefs her zaman için ben, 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 ben der aziz. Meşhur kıssa neydi azizler? Nefs ateş azabı çekmiş, soğuk azabı çekmiş. Yine de ben benim, sen sensin dedi. Nefsin ben benim, sen de sensin deme huyu var bizde. Bizim bir nefsimiz var, bir ruhumuz var, kalbimiz var. Açılası rehberliyetle birlikte sırrımız var, hafimiz var, sırrız. <laughs> Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Sırrı sırrımız var. Nefimiz var, nefi ispatımız var ama nefi ispat veya sır hafi rehbersiz açılası değil. Biz ilmel yakin olarak bilmemiz şu an için faydalı. Bunların olduğunu biliyoruz Hazretin anlattığı gibi. Şu anda nefsin bilmesi gereken mesela oruç. Oruç tutuldu da oruç tutuldu. Ne oldu? Dedi ki sen benim Rabbimsin, ben senin kuluyum dedi. Kulunum dedi. Ben benim, sen sensin demedi. Çünkü yokluk çekti. Bu oruç yemek içme yokluğu gibi değil. Varlık durup dururken, varlık durup dururken onu kullanamama.
Eğer bir kimse bunu tadabilirse zaten velayetten yana da gizliliği işaret edebiliyor. Tüm meyveleri, güzellikleri bildiği, kullanabildiği halde onu seçmemek aşıklık alameti olabiliyor aşkından dolayı. Yani bunun manası bu. Allahu alem bir muradihi. Aşık sermayeyi, karı tercih etmez. Yarın hatırı daha büyüktür. Yarın hatırı varsa tercih eder. Ama maksadı yar olası gerek. Ne mutlu böyle aşıklara. Selam ederiz ve bi hurmetil Fatiha.